Merhaba arkadaşlar, işte karşınızda sizler için bir taraf seçme oyunundayız. Taraflarımızı seçerek uygun kapışma zeminini hazırlıyoruz. Her zaman iki tane seçeneğimiz var. Mesela bu maçtaki seçeneklerimizden birisi her zaman terlemek mi yoksa her zaman titreyen soğuk görünür. Bu ne demek lan? <laughs> Bu ne demek ya? Her zaman titreyen soğuk görünür ne ya? Anlamadım. O yüzden her zaman terlemek istemiyorum. Her zaman terlemek çok kötü bir şey ya. Zaten yaz aylarından nefret ediyorum. Gerçekten yaz ayları gerçekten çok kötü ya. Kar yağacak, okullar tatil olacak falan. Evet, herkes <laughs> benimle aynı şeyi düşünmüş. Gelin buraya, siz dayağı hak ettiniz. <laughs> Çaresizce bekliyorlar. <laughs> Sizi döveceğiz. Çünkü siz her zaman terlemeyi seçiyorsunuz ve deodorant kullanmıyorsunuz. Siz dayak yemeyi hak ettiniz. Evet, sıradaki turumuz ne acaba? Sıradaki turumuzda yine iki tane seçeneğimiz var. Bir mavi hap, bir kırmızı hap. Kırmızı hapı seçersek ne olur? Mavi hapı seçersek ne olur? Birazdan öğreneceğiz. Şimdi kısacası bakalım. Evet arkadaşlar, iki tane seçeneğin arasında kaldığınız zaman her zaman sizin için en rahatı, en konforlusu ne? Onu seçmeniz en güzeli. Bakalım bu mücadelede bizim şıklarımız ne olacak? Siyah bir cep telefonuna sahip ol, beyaz bir cep telefonu al. Yani cep telefonu almaktansa sahip, yani ilginç. Beyaz istemiyorum. Beyaz çok çabuk kirleniyor. O yüzden siyah bir cep telefonu her zaman daha mantıklı geliyor. Beyaz değil de siyah bir cep telefonu daha mantıklı. Beyaza niye para vereyim hem ya? Zaten beyaz telefonlar oldukça ucuz. Siyahlar daha cool. Yani koyu renkler her zaman daha iyidir. Bakalım. <laughs> Evet, yine benim gibi düşünmüşler. Her zamanki gibi tayfamız geniş ve kalın bir şekilde yola devam ediyor. Beyaz telefonlara böyle bir meydan dayağı atacağız şimdi. Ona lan silah mı var elinde onun? Silahın ne işi var? Bende merdane var, adamda silah var. Ben hamur açmaya mı gidiyorum, adam dövmeye mi anlamıyorum tam olarak ama olsun. <laughs> Gel buraya, kaçma. Gel buraya. Dayaktan kaçılmaz. Dayak cennetten çıkmadır. Gel. Koş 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 koş. Gel buraya, hop bir tane vuralım. Sen... Ama bu bizden. Bir dakika, bizden adamı vuruyorum ben keline keline. Gel buraya, gel buraya. Kaçma kaçma. Dizik diye isim mi olur? 55 neresi? 55 Samsun'un plakası. Arkadaş Samsunlu galiba. Ben de Sinopluyum. Merhaba. Tamam, yine kazandık ben. Bu arada olduğum takımların hepsi kazanıyor. Farkında mısınız? Çünkü ben neden? Ben çok iyiyim çünkü. Şimdi 10 saniye kala tekrardan bir mücadele seçeceğiz. Yine mavi hap ve kırmızı hap arasında kalacağız. Yine düzgün mantıklı bir soru gelsin. Demin ki terleme olayı gerçekten iğrençti. Ben terlemekten nefret ediyorum. Bakalım bu sefer ne gelecek? Kişisel bir şoföre sahip olmak, kişisel bir şefe sahip olmak. Ya ben istediğim yere istediğim zaman giderim. Bence güzel yemek daha önemli ya. Ben kişisel bir şefe sahip olmak istiyorum. Çünkü ben yemek yeme konusunda zaafı olan bir insanım. Bir yerden bir yere gitmek çok zor değil ya. Özellikle ne bileyim, otobüs var, minibüs var. Yani araban olur, belki kendi şoförün olur. Kendi kendine şoförlük yaparsın. Ama iyi bir yemek yapmak, kaliteli bir yemek yapmak gerçekten zor. Yemek yapmayı bu arada severim ben. Elimde lezzetlidir ama şefe sahip olmayı daha çok isterim tabii. Gel buraya, gel gel. Gel bak, yine herkes benimle aynı şeyi düşünmüş. <laughs> Gel buraya. Acımayacak Harun Ege, gel.
Sen ne, böyle Harun mu olur ya? Mistik mistik geziyor rakçı gibi. Gel, omuzunda ne var senin, baykuş mu var? Harun gel. Gel, acımayacak Harun gel. <laughs> Şaka yaptım, acıyacak. Gel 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 gel. Dayak istiyorsun sen. He? Bu kadar. 10 XP bana veriyor mu XP? Ben bir şey kazanıyor muyum bilmiyorum. Buradaki sağ tarafta 2 ne? Ha, volüm galiba o. 20 dolar verdi bana. Tamam. Dolarlar ne? Aa, bende kaç para var? 160 dolar. Katana alayım bir tane. Hop, katana aldım bir tane. Güzel. Artık bir kılıcımız var. Artık merdane <laughs> değil, bir kılıçla dalacağız adamlara. Şimdi seçeneklerimiz neler? Köpek balığı ol, Yunus ol. Ha. Ya Yunus balıkları daha iyi gibi aslında ama köpek balığı da iyi aslında. Yani doğada tabii ki de acımasız olmak lazım ama Yunus balıkları hiç hafife alınacak bir şey değil neticede. Yunus balıkları hem arkadaş canlısı ama köpek balıkları çok yalnız olabiliyor. Ama Yunus balıklarının çok arkadaşı var. Hem insan arkadaşları hem balık arkadaşları var. Yani Yunus balığı olmak daha mantıklı. Ve herkes benimle aynı şekilde mi düşünmüş? Evet, çoğunluk benimle aynı şekilde düşünmüş. Evet, katanamın tadına bakmayı ister misiniz? Gelin buraya gelin. Ben şu AFK'yı dövmek istiyorum önce. Hayır, AFK geldi. Bu ne çirkin bir tip ya. AFK'nın tipi ne öyle? Gel buraya. Lan, lan hayır, bana dalıyor. Aga beni dövüyorlar. Lan gel buraya. Kaçma. Kaçma. Aha bu keli dövün. Beni ben kendi canımı nereden görüyorum ben? Ben kendi canımı nereden görüyorum? Sağ alttaki muhtemelen benim canım ya. Kaçma Smosa, kaçma. Bir de çalım atıyor ya. Harun Ege yine karşı takımda mı? Harun Ege gel buraya bakayım. Bence yine Harun Ege. Harun Ege bizim takımdaymış bu sefer. Tek bu kel mi kaldı? Gel buraya, kaçma kel. Kaçma kaçma kel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 hop. Evet. Lan daha var mı? Ha, daha yokmuş. Tamam. 20 dolar daha kazandık. Okey. Burada başka bir şey var mı? Ha. Neyse, maşata falan varmış. Okey, ben istemiyorum başka bir şey. Benim elimdeki katana gayet iyi. Özel tur mu? Ha, 200 dolar verip kendi özel turumuzu yapabiliyoruz mu? Buradan mı yapılıyor? Ha. Tamam, okey. Anlamadım, tamam mı? Okey. Bakalım şimdiki şıklarımız ne? Roblox'ta geliştirici olun Roblox. Tabii ki de Roblox'ta geliştirici olmak isterim. Hani ya çok yetenekli değilim o konuda ama Roblox'ta bir oyun yapmak ve o oyunun sahibi olmak çok isterim. Mesela bu oyun çok basit bir oyun. Yani yapması ne kadar zor bilmiyorum ama çok basit bir oyun ama çok güzel bir oyun. Yani Roblox'ta geliştirici olmak o yüzden daha mantıklı geliyor bana. Yani her zaman daha temiz, daha kaliteli bir yerde duruyorsun. Ama Roblox'ta bir oyuncu olmak zaten çok zor bir şey değil. Şu an oyuncuyuz <laughs> zaten yani. O yüzden çok bir farkı yok. Bunu seçmek de çok mantıksız bana kalırsa. Hemen şu bizle aynı fikirde olmayanları dövelim. Luka gel buraya. Ben seni tek tek elimle döveceğim. <laughs> Bekle burada. Aa, bana vuruyor. Bana vuruyor. Vurma lan bana. Yes. Luka'yı ben kendim dövüyorum burada. Luka'yı gelin hepimiz dövelim dövelim. Bu hak etmiyor. <laughs> Oyuncuyuz zaten. Ne vat? Ne vat? Hepimiz oyuncuyuz zaten. Oyuncu olmayı seçmişsiniz. Salak mısınız?
Evet tamam, yine kazandık. Ya şu ana kadar bakayım. Bütün lan yapamadım. Bütün şeyleri bütün oyunları kazandık. Bütün seçtiğim seçenekler kazandı. <coughs> Hem kapışma olarak kazandı hem şık olarak kazandı. Şimdiki mücadelemizde ne var? Sevmediğin biriyle evlen, seni sevmeyen biriyle evlen. Oha! Bu nasıl seçenek lan? <coughs> Zor ya. Yani seni sevmeyen biriyle evlenmek çok zor. Ben buna katılamam. Bu ne? <coughs> Boğuluyorum. Ben buna katılamam. Bu çok zor. İkisi de çok zor çünkü. Yani seni sevmeyen biriyle evlenmek de çok zor. Sevmediğin biriyle evlenmek de çok zor. Yani bunlar imkansız. İmkansız şeyler yani. Bu ne lan? Oha, bu nasıl yetenek? Bu ne? Ellerindeki silahlar ne böyle? Yetenekleri var bunların. Oha, çok iyi. Bayağı iyi. Çok iyi hem de. Ben bunu beğendim. Vay be, adama bak neler yapıyor. Milletin silahı var. Biz böyle kılıçla mılıçla kılıç kalkan oynuyoruz. Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Abi siz bunu nasıl... Lan nereye attın beni? Luca, demin seni dövdüm diye mi böyle yaptın? <laughs> Nereye çıkarıyorsun beni? Bakayım bir Luca, beni tekrar zıplatsana. Beni yine çıkar. Ha, ne oldu? Bitti mi? Anlamadım. Bitmedi mi hala? Oha, hala devam mı ediyor? Yuh, adam herkesi dövdü. Bu nasıl yetenek oğlum? Az canı kaldı zaten. Hadi be, bitsin de biz de oynayalım ya. Sıkıldık, bu ne? Son bir tur daha oynayayım bari de. Sonra çıkayım. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Tabii benim verdiğim şıklara verdiğim cevapları siz de yanıtlayabilirsiniz aslında. Benim mesela yaptığım köpek balığı Yunus balığı olmak. Siz köpek balığı mı olurdunuz, Yunus balığı mı? Yani bu gibi sorulara cevap da verebilirsiniz. Sevinirim. Yorumlarda konuşuruz. Nedir şimdiki sorumuz? Her kitabı okumak için para al. Her televizyon şovunu izlemek için para al. Yani ben kitap okumayı çok seviyorum. Evimde güzel bir kütüphanem var. Her türlü kitap bulabilirsiniz. Ancak televizyon şovu tarzı Netflix ya da diğer film dizi şeylerini izlerken <laughs> daha çok para kazanabilirim. Kitapta çok kazanamayabilirim ama televizyon, yani her televizyon izlediğimde para kazanmak daha mantıklı geliyor ki bence şuradaki ekibi şimdi göreceksiniz. Herkes benimle aynı şeyi düşünüyor. Ve evet, <laughs> karşıda sadece iki kişi var. Kimse kitap okumuyor. <laughs> Eylül, Luca gel yine. Luca merdanemin <laughs> Luca'yı dövüyoruz şu an, aramıza aldık. <laughs> Çok param oldu. Kaç param oldu? 170 dolarım ama hiçbir işe yaramıyor. 170 dolar. Bir tane daha oynayacağım. Çok canım çekti. Çok zevkliydi. Bir tane daha oynamak istiyorum şu an. Bir tane daha oynayayım bari. Çok eğlenceli ya. Ben seviyorum. Sevdim bu modu ya. Ben bu modu <laughs> ölümüne oynarım yani. Gayet de çok eğlenceli. Hemen bakalım başka ne var. Bu ne? İrlanda aksanına sahip ol. <laughs> Avustralya. İnanır mısın? Hiç fark etmez. Yani bu ne saçma. <laughs> Bu ne saçma iki şık ya. Ben yani bilmiyorum. Avustralya aksanını bilmiyorum açıkçası. İrlanda aksanını biliyorum da İrlanda aksanına sahip olayım. Sonuçta İskandinav aksanına sahip olmak güzel olabilir. Yani İngilizce aksanı özellikle çok gayet iyi. Viking olurum belki İrlanda aksanını alırsam. Yani neye göre Avustralya aksanı dediğinizi çok merak ediyorum. Avustralya'nın nerede olduğunu biliyor musunuz? <laughs> Aa, kör oldum. Lan böyle bir yetenek mi var? Adamlar beni kör etti. Aa. Çok hızlı bitti. Ya ciddi söylüyorum, siz Avustralya'nın nerede olduğunu biliyor musunuz da aksan yapıyorsunuz ya? Bana burada şov yapıyorsunuz. Ben anlamadım ki sizi. Neyse. Olsun, bir şey olmaz. Bakalım şimdi sırada ne var? Sırada ne var? Hemen bakıyoruz. Çabuk hadi. Bekliyorum. <laughs> Bir sonraki mücadelemiz. Tüm Roblox yorumlarını kapat. Yorumlarınızı %80 spam ve dolandırıcılıkla saklayın. Ya inanır mısın? Bomboş iki şık ya. <laughs> Gerçekten deminkiler daha iyiydi ya. Tüm Roblox yorumlarını kapat. Niye? Yorumlarınızı %80 spam ve dolandırıcılıkla saklayın mı? Yani tüm Roblox yorumlarını kapat. Herhangi bir şekilde fark etmez ama bu karşıdaki şık biraz sert tabi. Bir tane daha oynayacağım ya, bu çok çok güzel bir şık değildi. Oha, kalabalığa <laughs> bak. Ben hepsinin lideriyim sanırım. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel <laughs> buraya. Aragon. Aragon 35 adam galiba İzmirli. Ama kusura bakma, ben onu biraz dövdüm galiba. Gel buraya. Gel seni de dövelim. Çat. Kestim onu. Hemen tamam. Yumurta mı çıktı lan ondan? Kel kafası mıydı <laughs> yoksa? Yine bak. Yani bir defa falan kaybettim galiba ben. Gayet iyiyim şu an. Oha, bunlar ne kadar çok oynuyorlar. Bakayım chatte Türk var mı? Neyse. Şuraya tekrardan bakalım. Ne olmak isterdik? Ne olmak isterdik? Çözemedim şu an ama şık olarak düşüneyim ne var? Parlak mavi saçlara sahip ol. Parlak mavi dişler. <laughs> Ya dişe hiç gerek yok ya. Gerçekten hiç gerek yok. Yani dişlerin beyaz ve böyle hafif, çok hafif sarı renk dışında hiçbir renk yakışmıyor. Parlak mavi saçlara sahip olmak isteyebilirim. Şey gibi, Beyblade dövüşçüsü gibi. Çok iyi olabilir aslında parlak mavi saçlar. Da Pokemon gibi olur <laughs> o zaman da tabii. Biraz çirkin olur ama yani mavi dişlerden her türlü daha iyidir ki herkes benimle <laughs> aynı şeyi düşünmüş. Savaşı direkt kazandık ya.
Evet arkadaşlar, siz de parlak mavi dişlere ya da parlak mavi saçlara kavuşmak istiyorsanız bu <laughs> videoyu beğenebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz tabii ki de abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Önermek istediğiniz, oynamamı istediğiniz bir oyun modu vesaire varsa da beklerim. Takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.